Anne bu tarafını diyor. Abi bir tane üniversite var. Bir tane üniversite var yani. Sadece bu var. Bak bu müdürlük anne. Bu üniversite.
Tamam.
Şu ön, şu öndeki müdürlük, şu öndeki onun arkasındaki.
Tamam. Tamam.
Al.
Tamam. Abu. Biz çok geri değilmişik yavrum. <laughs>
Baba. Çok güzel manzara var. Çok güzel yol var.
Abu. Buradan, buradan, oradan değil.
Bacım aslında şanslısın ha.
Hadi onu ne diyor ya?
Güzel yol. Buradaki ay bak ilk
Söz.
Nerede?
iş burada, iş burada. Bak ya. Burada çalıştım inşaatta. Baba mesleği, baba mesleği.
Abu.
Evet. Ben çalışamam lan zaten.
Dede mesleği hatta.
Ben çalışamam ya.
Ay hepsinin bilen ne işi var?
Zaten ben böyle ne işim biliyorsun? O da
Sen öyle kendi dediğini istediğin güzel ol.
o da maden mühendisiymiş.
Sen dede ismi?
Recep.
Dedenin de ismini Dedenin babası.
Yok. Yok.
Dedenin kardeşine gidiyor.
Yok. Benim çalıştım.
Gölgeye gelseniz bu tarafa.
Ben güneş yerim ya. Uçtum ya. Uçtum ben ya. Ama biz gene yol çıkacağız. Eyvah. Ya.
Ta çok yanlış. Siz benim dedim gitseniz bu kadar dolaşmayacaktık.
Üniversiteye gidin. Üniversiteye gidin. Al.
Tamam ne diyorsa git dolmuşuna gidecek burada. Başka çare yok. Buraya yürürüm la.
Bir tane bisiklet almalım ya.
Ne bisikleti ya? Bisiklet bisiklet de.
Benim babam çocuk taşıyormuş gibi.
Baba kaç aylık?
doksan dokuz. Niye çekiyor ya? Sen de oradasın ben.
Denizden kaçıyor.
Gerede geziyoruz. <laughs> Üniversite sayesinde.
Anne nerede o ormanlar?
Yağmur ormanları kesmişler gördüğü gibi bitirmişler bunları doldurmuşlar. Yok yok.
Devam et.
Yok yok.
Ana yok yok.